Günaydın. Güzel bir gün olsun bugün. Ben sabah kahvaltımı yaptım. Kahvemi aldım. Şu anda bebeğim uyuyor. O uyurken de fırsattan istifade kamerayı açayım dedim. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Bu arada ben bu sabah yine tartıldım. Bu defa altmış üç nokta dokuz çıktım. Herkes bilir ki bu kilo verme işinde virgülden sonranın hiçbir önemi yoktur. Yani ben şu anda altmış üç kiloyum diyebilirim. Bugün yapacaklarımıza gelecek olursam, ben bugün daha önce denemediğim tariflerden yine birini denemek istiyorum. Bugün mantarlı bir risotto yapmak istiyorum. Bu ödüllü bir tarifmiş. Bakalım nasıl olacak. Ee, bir de soya soslu ballı bir tavuk yapmak istiyorum yanına. İkisini de daha önce denemedim. Çok da merak ediyordum. Öyle o zaman yemeğin yapımına geçelim tezgaha. Evet, risotto için malzemeleri ayarladım, geldim. Bunun için iki yüz gram kadar mantar var. Biraz tavuk suyu var. Daha sonra bir su bardağı kadar risotto pirinci var. Mor soğan, parmesan peyniri, iki diş sarımsak, maydanoz ve biraz da tereyağı kullanacağım. Önce mantarları soteleyeceğim için onu doğramakla başlıyorum. Tavanın içerisine biraz tereyağı, biraz da ayçiçek yağı koydum. Şimdi yağı ısıttıktan sonra yüksek ateşte mantarları soteleyeceğim.
Şimdi içerisine doğradığım maydanozumu döküyorum. Mantarlar yeterince sotelendi. Şimdi tabağa alıyorum. Tavanın içerisine biraz tereyağı ekliyorum tekrar. Tereyağı eriyince içerisine rondodan geçirdiğim mor soğanı ekliyorum. Evet, iki diş sarımsak ekledim. Şimdi bir su bardağı kadar olan risotto pirincimi ekledim. Bu arada tavuk suyumu ısıttım. İçerisine biraz da kaynar su ekledim. Şimdi tavuk suyunu pirincin içerisine ekleyeceğim. Böyle suyunu çektiği zaman birer kepçe su ekleyerek pişireceğim. Risotto pişmesi gerektiği kadar pişti bence. Böyle kremamsı bir kıvam olması gerekiyor diyorlardı. Öyle de oldu. Şimdi içerisine sotelediğim mantarları ve parmesan peynirini ekleyeceğim. Risotto hazır. Şimdi gelelim soya soslu ballı tavuğa. Bunun için gerekli olan malzemeler tavuk, un, baharatlar, kekik, karabiber ve toz biber, soya sosu, elma sirkesi, bal, soğan, üç diş sarımsak, biraz da tereyağı ve tuz. Tavukları bu şekilde derince ama ayırmadan, sonra henüz bu aşamadayken tavuklara karabiber ve tuz dökeceğim. Normal soya sosu kullanıyor olsaydım tuz dökmezdim. Çünkü soya sosu zaten çok tuzlu. Benimkinin tuzu azaltılmış bir soya sosu. Şimdi tavukları una bulayacağım. Şöyle unumu aldım. Yağım yeterince kızdı. Şimdi tavukları yağın içerisine koyuyorum. Tekrar ocağa gönderiyorum. Evet, tavuklar pişerken ben de bu sırada üzerine dökeceğim yeşil soğanı doğruyorum.
Ocaktayken tavuğun soslarını da ekledim. Bunun için bir yemek kaşığı elma sirkesi, üç yemek kaşığı soya sosu, bir yemek kaşığı bal, kekik, toz biber ekledim. üç diş de sarımsak ekledim. Şimdi bunu çevire çevire ocakta kızartacağım. Tavuklarım güzelce kızardı. Şimdi tabağa alacağım. Bu şekilde görünüyor. Bence çok güzel. O zaman bir tadına bakalım şimdi. Gayet güzel olmuş. Olması gereken şeklin ne olduğunu bilmiyorum. Ama tadı çok güzel olmuş. Başka hiçbir yerde yememiştim. Tavuğa bakalım. Hmm, tavuk gerçekten çok iyi. Ve çok yumuşak. Bence birbirlerine de çok yakışmışlar. Evet, yemekleri yedik. Şimdi bebeğim de uyandı. Şöyle bir dışarı çıkacağız. Şöyle siyah bir tişört giyeceğim. Altına da siyah bir kot şort giyeceğim. Çok kırışmış. O yüzden şimdi şu ütü spreylerinden sıkıyorum. Şöyle elimle çekiştirerek düzeltiyorum. Evet, bu şekilde oldu. Ben hazırlandım. O zaman haydi dışarı çıkalım. Evet, biz yemeğimizi yedik. Şimdi çekirdek aile olarak manava gidiyoruz. Evde biraz eksik olan, alınması gereken şeyler vardı. Onları alacağız. Böyle yürüyerek çıktık. Geldik. Evet, biz manava gittik geldik. Evin eksikleri vardı, onları aldık. Bu arada yakında bir tatile çıkacağız. Tatilde ihtiyacımız olan bir şeyi aldım. Bebeğim için aldım. Ve paketlemesinden de anlaşılacağı üzere ikinci el aldım. İkinci el almayı çok daha mantıklı buluyorum. Çünkü zaten çok kısa sürede kullanılacak bir eşya bu. Kaliteli olanını alıp ikinci el olanını almak ve kullandıktan sonra da geri satmak bence çok daha mantıklı. Bu çok güzel bir bebek simidi. Şöyle göstereceğim. Evet. Böyle. Kollarını buradan geçiriyor. Şu çıt çıtlar kapanıyor. Bu sadece iki üç defa kullanılmış bir ürün aslında. Muhtemelen ben de öyle yapacağım. iki üç defa bebeğim kullanacak. Ondan sonra ben de satacağım bunu. Öyle şu şekilde de tentesi var.
Böyle de tentesi takılıyor. Çok tatlı bence. O zaman bebeğim güle güle kullansın diyelim. Bu arada beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda inşallah görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.